Arkadaşlar, ben Doktor. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta ilk videomu çekiyorum. Aslında ilk video denemez. Bir tane arkadaşım var, ondan çekiyordum. O da zaten okullar açıldığı için bir daha girmiyor. Sadece pazartesi, cumartesi, pazar girecek. O da zaten sabah 8'de falan. O yüzden ben Doktor diye bir şey açtım. Bugün sizlerle birlikte logo nasıl yapılır aşırı basit. Biliyorsunuz benim logom kod böyle tam işareti yapıyor. Hatta onu bir göstereyim size bir saniye. Bakın, benim logom bu. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereyim. Ben bir sürü yaptım burada. Şimdi ilk önce Brawl Stars'a girelim. Girdik şimdi Brawl Stars'a. Burada size pin paketi. Yani şuradan takım oluştur deyip takım kodunu oluşturuyorsunuz. Burada bir tane emoji atıyorsunuz. Bakın, hangisini atalım mesela. Mesela bu olsun. Böyle duruyor ya. Bunu şimdi ekran görüntüsüne alıyorum. Şu an üstte geldi. Görüyorsunuz. Düzenli diyorum. Ondan sonra burada oraya işaret alıyorum. Bakın. Çok kolay yapımı gerçekten. Aşırı basit. Şöyle. Şimdi bunu kaydet diyoruz. Ve kaydediliyor. Bunu da silin. Bu artık gereksiz. Ve buradan bir çıkalım. Ve yeniden girelim. Bakın. Mükemmel olmadı mı? Şimdi Brawl Stars'a girelim ve istediğiniz kadar oynayın ve YouTube'da video atarak çok kullanışlı olabilir. Bugünkü videomuz bu kadar aslında arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.